Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz ve sizler için yine harika sorularım var. Hem yorum hem bilgi soruları, hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. İkinci Göktürk Devleti'nin yıkılışında yukarıdaki Türk boylarından hangilerinin ayaklanması etkili olmuştur? İkinci Göktürkler güçlü bir devlet. Önemli hükümdarları Bilge Kağan'dır. Ve bu dönemde biliyorsunuz ki Göktürk kitabeleri dikilmişti. Ö S Y M bu devletten soru sormuştu. Yine sorabilir. Uygurlar, Karluklar ve Basmiller. Bu üç boy İkinci Göktürk Devleti'nin yıkılmasında etkili olmuştur değerli arkadaşlarım. İlerleyen zamanlarda Uygurlar Kırgızlar tarafından yıkılırken Karluklar Karahanlıların kuruluşunda yine etkin rol oynayacaktır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Böyle sorulara dikkat ediyoruz. Cevabımız E şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz. Tolunoğlu Ahmet'in bu faaliyetleri anlayışlarından hangilerine göre hareket ettiğini kanıtlar okuyalım. Tolunoğlu Ahmet bütün yönetim yetkilerini şahsında toplamış ve devlet memurluğu hakkını din ve millet farkı gözetmeksizin bütün halka tanımıştır. Burada eşitlik var değil mi değerli arkadaşlarım? Şimdi nasıl yorumlar yapabiliriz? Mutlakiyet var mı? Var. Ne demek hocam bu? Bu monarşi demektir. Tek kişilik yönetim demektir. Bunu nereden çıkaracağız? Tüm yetkileri şahsında toplamış değil mi? Buradan çıkarabiliriz. Din ve millet farkı gözetmeksizin bize neyi gösteriyor? Hoşgörülü bir yönetimin olduğunu gösteriyor. Oligarşi ne demek hocam? Oligarşi grup yönetimine verilen isimdir değerli arkadaşlarım. Böyle bir durumdan bahsedebilir miyiz? Hayır, bahsedemeyiz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuz. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İkinci Haç Seferi'nden sonra Türkiye Selçuklularının eski gücüne kavuşması üzerine birçok gayrimüslim Bizans yerine Anadolu Selçuklularının tabiyetine geçmiştir. Niye Bizans değil? Niye Bizans değil de Anadolu? Yorum yapalım. Halkın Selçuklulara bağlılığı artacak mı? Artacak. Bizans yerine, Bizans yerine Anadolu'yu tercih etmişler. Selçukluları tercih etmişler. Selçukluların Anadolu'daki nüfuzu, gücü artacak mı değerli arkadaşlarım? Tabii ki artacak. Çünkü Bizans'ın etki gücü kırılmış. Bizans İmparatorluğu hukuki ve sosyal konularda güven vermemiştir. Böyle bir yorum yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Eğer güven verseydi Anadolu Selçukluları değil de Bizans'ı tercih edeceklerdi. Ancak güven vermedikleri için bunlar Bizans yerine Anadolu Selçuklularını tercih etmiştir. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Böyle yorumlar yapmamız lazım. Gelelim dördüncü sorumuza.
Aşağıdakilerden hangisi Rumeli'de fetih hareketleri gerçekleştiren Osmanlı hükümdarları arasında gösterilemez? Şimdi senin bu soruyu şöyle çözmen lazım. Öncelikle Rumeli'deki ilk toprak parçası hangisi? Hangisi hocam? Çimpe. Kantakuzen bunu hediye olarak kime vermişti? Orhan Bey'e. Demek ki Rumeli'deki fetihler hangi dönemden itibaren başlayacak? Orhan Bey'den itibaren. O yüzden cevabımız Osman Bey olacaktır. Tamam. Birinci Murat devam edecek mi? Edecek. Hatta Anadolu Beylerbeyliği yerine Rumeli Beylerbeyliği'ni oluşturacak. İkinci Murat, Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşti. Hangi savaş hocam? İkinci Kosova Savaşı. Birinci Beyazıt, Yıldırım Beyazıt Haçları mağlup etmiştir Niğbolu Savaşı'ndan sonra ve kendisine Sultan-ı İklim-i Rum unvanı verilmiştir. Cevabımız, şunu şöyle yapalım, Osman Bey olacaktır değerli arkadaşlarım. Osman Bey döneminde henüz Rumeli hareketleri yok değerli arkadaşlarım. Beşinci soruya geldik. Yukarıdakilerden hangileri Kapıkulu ocaklarına bağlı askeri bir sınıf değildir? Şimdi Kapıkulu merkez ordusudur değil mi değerli arkadaşlarım? Merkez ordusu. Lağımcılar. Bunlar ne yapar? Tünel kazar. Şöyle bir bilgi vereyim sizlere. En iyi tünelciler kimlerden seçilir? Sırplardan. Tamam, bu bir. Azaplar. Bunu burada bırak. Birazdan geleceğim. Ee, güzel bir bilgi vereceğim sizlere. Humbaracılar. Bunlar ne yapar? Mayın, mermi ve bomba işleriyle uğraşırlar ve bunlar merkezdedir. Anlaştık. Bu ikisi merkezde. Peki hocam azaplar? Osmanlı tarihinin ilk düzenli ordusu hangisi? Yaya ve Müsellem. Orhan Bey ne yapıyor? Bu orduyu genellikle azaplardan seçiyor. Bakın bu merkezde değil ama ha. Azaplar kimlerdir hocam? Bekar askerlerden oluşan birliklerdir. Bunlar çevik ve çok hızlı olurlar. Azaplar taşra sistemi içerisindedir. Yani eyalet sistemi içerisindedir. Cevabımız burada ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. Tamam. Gidelim altıncı sorumuza. Ve Kapıkulu ordusunu kuran birinci Murat'tır. Buna da dikkat edelim. İkinci Mehmet Karadeniz'deki Ceneviz hakimiyetine son vermek için bu şehirlerden hangilerini fethetti? Kefe coğrafi konum olarak nerede? Kırım'da. Trabzon. Hayır. Trabzon başlı başına bir imparatorluk zaten. Biz buna ne diyorduk? Trabzon Rum İmparatorluğu diyorduk. Peki Fatih buna niye son verdi hocam? Çünkü bunlar Bizans'ı yeniden diriltmeye çalışacaktı. Bunu geç, bu değil. Amasra yine kimlerden alındı? Cenevizlilerden. Cevabımız C şıkkı. Gidelim yedinci sorumuza. Bu durum gelişmelerinden hangilerine zemin hazırladı? Hangi durummuş? Birlikte değerlendirelim. İkinci Beyazıt döneminde Safevi Devleti hükümdarı Şah İsmail, Doğu Anadolu'ya egemen olmak için Şii propagandasına ağırlık verdi. Bakın bu propagandayı Yavuz Sultan Selim biliyordu ve sürekli babasına haber gönderiyordu.
Ama babası bunun küçük bir isyan olduğunu, geçeceğini söylüyordu. Böyle bir durum olmadı. Kapıkulu ordusunu kuran birinci Murat. Biz buradan, yani biz bundan bahsedebilir miyiz? Bahsedemeyiz. Bu ne öyle? Şahkulu isyanı çıktı mı? Çıktı. Kim kışkırttı? Şah İsmail. Genellikle nerede yaşandı? Antalya ve çevresinde. Büyük bir isyan değerli arkadaşlarım. Çok büyük bir isyan. Hatta isyandan sonra Yavuz Sultan Selim merkeze geliyor. Ve babasını da Yeniçerilerin desteğiyle, devşirmelerin desteğiyle tahttan indiriyor. Canberdi Gazali ne zaman çıktı? Kanuni Sultan Süleyman döneminde çıktı. Peki hocam niye bu isyan çıktı? Bu isyanın sebebi Memlük Devleti'ni yeniden kurmak istemesidir. Bu değil. Cevabımız Şahkulu ayaklanması olacaktır. Ben Şahkulu'yu bekliyorum. Sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda maliyenin bozulmasında doğrudan etkili olan sebeplerden biri değildir? Burada kavramları bilmemiz lazım değerli arkadaşlarım. Gümrük gelirleri azalırsa maliyeyi etki eder mi? Eder. Eskiden gümrük gelirleri, yani Osmanlı yükselme döneminde altın çağını yaşarken sürekli gelirler elde edilirdi. Ama on yedinci yüzyıldan itibaren işler değişecek. Celali isyanlarını etki edecek mi? Edecek. Nasıl hocam? Çünkü Celali isyanlarıyla tımar sistemi bozuldu. Tımar sistemi bozulunca üretimde aksaklıklar yaşandı. Tımar sistemi bozulunca hazineden para çıkmaya başladı. Savaş harcamaları artarsa hazine boşalır mı? Boşalır. Beşikule Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bırak. Ticaret yolları yön değiştirdi. Coğrafi keşiflerin etkisiyle artık ipek ve baharattan istediğini alamadı Osmanlı. Cevabımız Beşikule Mağlığı olacaktır. Bu ne hocam? Bu sisteme göre alimin oğlu alimdir. Ekonomiyle alakası yok. Daha çok eğitimle alakalı değerli arkadaşlarım. Alimin oğlu alimdir sistemi geliyor. Medreselerdeki bozulmalar, eğitimdeki bozulmaları gözler önüne seriyor. Dokuzuncu sorumuz. on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti ile ilgili olaylarının kronolojik sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verildi? Böyle soru tipi Ö S Y M tarafından pek fazla tercih edilmedi. Ben yine de bu soruyu eklemek istedim. Bakın değerli arkadaşlarım, her türlü soru kalıbını ekleyeceğim. Komisyon yeni değiştiği için ne soracakları belli değil. Şimdi bazı arkadaşlar şunu diyor. Yine yorum çıkacak hocam. Hiç belli değil değerli arkadaşlarım. Hiç belli değil. Siz her türlü soru kalıbına çalışın. Bilgi, yorum. Fark etmez. Anlaştık mı? Şimdi on sekizinci yüzyıl Osmanlı gerileme. Prut Savaşı'nın tarihini veriyorum sizlere. bin yedi yüz on bir. Osmanlı Azak Kalesi'ni geri aldı. Baltacı Mehmet Paşa'yı unutma. Belgrad Antlaşması'nın tarihi bin yedi yüz otuz dokuz. Mumbaracı Ahmet Paşa'yı unutma. üçüncü Ahmet dönemi, birinci Mahmut dönemi. Küçük Kaynarca Antlaşması bin yedi yüz yetmiş dört. Sanırım sıralama bozulmadı. Burada Ok çekelim. Kırım bağımsız oldu değerli arkadaşlarım. Cevabımız aynı şekilde devam etti. birinci Abdülhamit Han dönemi. Prut Savaşı üçüncü Ahmet. Belgrad Antlaşması birinci Mahmut. Küçük Kaynarca birinci Abdülhamit. onuncu sorumuz. Yukarıdaki eşleşmelerden hangileri doğrudur? Bakalım. Kara ordusunun subay ihtiyacını karşılamak amacıyla birinci Mahmut döneminde açılan Batı tarzı okul Hendesehane. Doğru. Unutma. Lale devrinde askeri ıslahat yoktur. Tamam, bunu unutma. Kim başlatacak Batı tarzı askeri ıslahatı? birinci Mahmut. Lale devrinde yok. üçüncü Mustafa döneminde planlanan ancak birinci Abdülhamit döneminden itibaren uygulanmaya başlanan iç borçlanma sistemini biz esham diyoruz. Arkadaşlarım bunu çok karıştırıyorlar. Bakın, Esham'ı hazırlayan üçüncü Mustafa, uygulayan birinci Abdülhamit. üçüncü Selim döneminde askeri okullarda okutulmaya başlanan yabancı dil Fransızca değerli arkadaşlarım. Ne demiştik? Tarihte Fransa dost dili olarak bilinir. Dosttur Fransa. Ta ki Mısır'ın işgaline kadar. Sonrasında yine ilişkiler iyiye gidiyor. Bu sefer Fransızlar Cezayir'i işgal ediyor. Fas'ı işgal ediyor. Tunus'u işgal ediyor. on birinci sorumuz. on dokuzuncu yüzyıl başlarında İngiltere ile Rusya arasında çıkan Boğazlar sorunu aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle Boğazların uluslararası statü kazanması sonucunu doğurmuştur? Hünkar İskelesi ile bu sorun ortaya çıktı. Sorun başladı. Bu değil. Bizden uluslararası statüyü istiyor. Baltalimanı Ticaret Antlaşması ile İngilizlere geniş ayrıcalıklar verildi ve Osmanlı ekonomisi baltalandı. Londra doğru cevabımız. Paris Antlaşması ile Osmanlı Avrupa Devleti sayıldı. Kırım Savaşı'ndan sonra imzalanan bir antlaşma. Berlin Antlaşması ile Osmanlı toprak kaybetti. Özellikle İngiltere Kıbrıs'ı yavaş yavaş ele geçirmeye başladı. Kıbrıs'ta İngiliz bayrağının çekilmesine sebep olan antlaşma Berlin'dir. Cevabımız Londra Boğazlar Sözleşmesi olacaktır. bin sekiz yüz otuz üç yılında sorun çıktı. Bu antlaşma sekiz yıl olacaktı. İngiltere ve Fransa bu antlaşmanın bitmesini bekliyordu. bin sekiz yüz kırk bir yılına gelindiğinde Rusya'nın önü kapandı. on ikinci sorumuz. Kırım Savaşı'nda İngiltere ve Fransa'nın desteğini kazanmak ve siyasi birliğini sağlamak amacıyla Osmanlı Devleti ile birlikte hareket eden devlet aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı ile Avusturya arasında zaten bir antlaşma yapılıyor ve Osmanlı bazı toprakları Avusturya'ya veriyor. Diyor ki sende kalsın. Çünkü Ruslar işgal edebilir. Bu değil. Piemonte doğru cevabımız. Napoli yine İtalya. İtalya'da yer alan küçük bir krallık. Venedik tüccarlar. Prusya günümüz Almanya. Peki hocam bu ne? Piemonte günümüz İtalya'dır. Siyasi birliğini daha tamamlamamış. O yüzden Kırım Savaşı'nda Osmanlı'ya yanaşıyor. Kendisine pay çıkarmak istiyor. Geldik İnkılap tarihine.
Baba Ali baskını ile İttihat ve Terakki Fırkası'nın yönetime el koyması aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sonucunda yaşandı? Baba Ali ne demek? Sadrazam Sarayı demek. Birinci Balkan doğru cevabımız. Trablusgarp Savaşı Uşi Antlaşması ile sona erdi. Osmanlı Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını kaybetti. İkinci Meşrutiyet'in ilanıyla meclis tekrardan açıldı değerli arkadaşlarım. Ve Meşrutiyet'in ilanından sonra akabinde otuz bir Mart vakası yaşanarak ikinci Abdülhamit tahttan indirildi. Hareket ordusu otuz bir Mart vakasını bastıran ordudur. İkinci Balkan'da yeni bir devlet var. Romanya, bunu unutma. Bir de olmayıp da iki de olan devlet Romanya'dır. Osmanlı fırsattan istifade Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyor. Cevabımız birinci Balkan olacaktır. Balkan Savaşı'ndan sonra Baba Ali baskını yaşanıyor. Tarihte biz buna ilk hükümet darbesi diyoruz. Ee, Balkan Savaşı sonrasında biliyorsunuz ki İttihat ve Terakki yönetimi el koyuyor. Kamil Paşa'yı indirip yerine Mahmut Şevket Paşa'yı getiriyorlar. Anlaştık mı? Cevabımız A şıkkı. Geldik on dördüncü sorumuza. Metinde verilen durumun Osmanlı Devleti'nde gerçekleştirilen aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir? Okuyalım. Oh ne büyük ne, mum, ne umulmaz bir mutluluk. <laughs> Dilim dönmedi. Baştan alayım. Oh ne büyük ne umulmaz bir mutluluk. Mukaddes bomba ilk patlama anındaki parıltısıyla karanlıklara karşı Türkiye'ye ışık ve aydınlık, şiir ve hayat saçacak adalet ve hakikat bombası kaynağını makine ve araçlarını milletten alan İttihat ve Terakki imalathanesinde yapıldı. Ve on Temmuz denilen büyük bir günde fedakar ve ışık saçan eller tarafından atıldı. Raif Cevdet, Necdet. Siz cevabı nereden çıkaracaksınız? <laughs> Çıkarmışsınızdır. İttihat ve Terakki'den. Şimdi Senedi İttifak İkinci Mahmut ile ayanlar arasında imzalanan bir sözleşmedir. Ayanların varlığı tanındı. Tanzimat Fermanı ile hukukun üstünlüğünden bahsedildi. Islahat Fermanı ile azınlıklara geniş ayrıcalık verildi. Birinci Meşrutiyet'in ilanında rol oynayanlar İttihat ve Terakki değil, Jön Türklerdir. Cevabımız ikinci Meşrutiyet. İşte böyle sorularla sık sık karşılaşacaksınız. on beşinci sorumuz değerli arkadaşlarım. Metinde verilen bilgiler Mustafa Kemal'in aşağıdaki şehirlerden hangisinde görev yaptığı dönemle ilgilidir. Mustafa Kemal ile ilgili soru geliyor, o yüzden dikkat edin. Hürriyet Cemiyeti adında bir dernek kurduk. Bunu genişletmek için aldığımız önlemler arasında benim çeşitli asker sınıflarında staj yapmak bahanesiyle Beyrut, Yafa ve Kudüs'e gitmem vardı. Böylece hareket ettim. İsimlerini saydığım yerlerde teşkilat yapıldı.
Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni nerede kurdu Mustafa Kemal? Şam'da. Manastır lise yıllarının geçtiği yer Makedonya. Selanik doğup büyüdüğü yer. Sofya Ataşa militer olarak gitti. Ataşa militer. Tamam. Diyarbakır. Mustafa Kemal Diyarbakır'ı ziyaret etti. Herkesin eşit olduğunu, herkesin kardeş olduğunu söyledi. Geldi yani, Diyarbakır gezisi var. Cevabımız Şam olacaktır. on altıncı sorumuz. İnşallah düşmeyiz ve hızlı okumayız değil mi? Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları arasında yer almaz? Savaş bitti artık. Sonuçta ne oldu? A B D'nin Milletler Cemiyeti'nde veto hakkı elde etmesi. Tabii ki bu yanlış değil mi? Bekle. İmparatorluklar yıkıldı. Bunların başında Osmanlı geliyor. Devletlerde rejim değişikliği yaşandı değerli arkadaşlarım. Mesela Çarlık Rusya neye dönüştü? S S C B'ye. Almanya'da ne ortaya çıktı? Nazizm. Sömürgecilik yerini manda ve himaye bıraktı. Nereye doğru gittiler? Orta Doğu. Yugoslavya, Çekoslovakya ve Polonya'nın kurulması. Şu iki devlet neye zemin hazırlayacak biliyor musunuz? İkinci Dünya Savaşı'na. Niye ki hocam? Çünkü bunlar ulus devlet değil. Bunlar çok uluslu yapıda. Çekoslovakya, Çek Cumhuriyeti ve Slovakya'dan oluşuyor. Yugoslavya birden fazla milletten oluşuyor. Cevabımız A şıkkı. Bakın değerli arkadaşlarım. Özel, öncelikle veto hakkı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletler'de çıktı. A B D'nin Milletler Cemiyeti'nde veto hakkı elde etmesi Birinci Dünya Savaşı'nın sonucu değil. Niye? Çünkü A B D bunun kurulmasını sağladı ve sonrasında neye geri döndü? Yalnızlık politikasına, yani Monroe doktrinine geri döndü. on yedinci sorumuz. Mustafa Kemal, saltanat ve hilafet makamında oturan Vahdettin, şahsını ve bir de tahtını koruyabileceğini hayal ettiği damat Ferit Paşa'nın başkanlığındaki hükümet aciz, haysiyetsiz ve korkak. Yalnız padişahın iradesine boyun eğmekte ve onunla birlikte kendilerini koruyabilecekleri herhangi bir duruma razı. İfadelerinde padişah ve sadrazamın aşağıdakilerden hangisi karşısındaki tutumlarını ele, ele, eleştirmiştir? Eleştirmiştir diye okudum. Eleştirdi. Osmanlı hangi antlaşmadan sonra teslimiyetçi bir politika takip etti? Mudanya ile başarı sağlandı. Kim gitti Mudanya'ya? İsmet İnönü gitti. Tamam mı? İsmet Bey gitti oraya. İstanbul, Doğu Trakya ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarıldı. Uşi Antlaşması'nı ya bilgi verdik. Trablus kaybedildi. Mondros Mütarekesi doğru cevabımız. Lozan Antlaşması ile artık hangi antlaşma geçersiz olacak? Sevr. Lozan Antlaşması'nda unutma, Boğazlar komisyona bırakıldı. Moskova Antlaşması ile S S C B T B M M'yi tanıyan büyük devlet oldu. Cevabımız Mondros Ateşkes Antlaşması olacaktır. Ne demişti Mustafa Kemal bu antlaşmaya? Beyni yakan ateşten bir zehir demişti. Özellikle yedinci madde için bu sözleri sarf etti. on sekizinci sorumuz.
Bu kararlarla aşağıdakilerden hangisi önlenmek istenmiştir? Havza Genelgesi'nde <clears throat> mitingler düzenlenerek işgallerin protesto edilmesi, gösterilerde düzenin korunması ve Hristiyan halka saldırı ve düşmanlık yapılmaması gibi kararlar yer aldı. Mustafa Kemal çok zeki bir adam değerli arkadaşlarım. Her zaman tarihi tarafsız anlatırım. İkinci Abdülhamit mükemmel biri. Mustafa Kemal mükemmel. Büyük İskender mükemmel. Timur mükemmel. Selahaddin Eyyubi mükemmel. Harika komutanlar tarihte ee, yer edindiler değerli arkadaşlarım. Şimdi Mustafa Kemal diyor ki Hristiyan halka zarar vermeyin. Eğer siz zarar verirseniz işgaller artar ve haklıyken haksız duruma düşeriz diyor. Tamam. Mondros Mütarekesi ne zaman imzalandı? bin dokuz yüz on sekizde. Havza ne zaman hocam? yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda imzalanmış zaten. Halkın bağımsızlık konusunda bilinçlenmesini önlemeye çalışmıyor. Hatta bilinçlenmesini sağlıyor. <clears throat> İşgal hareketlerinin yaygınlaşmasını önlemeye çalışmış mı? Çalışmış. Milli Mücadele Hareketi'nin başlamasını önlemeye çalışmıyor, başlatıyor. Kuvayi Milliye Birliklerinin kurulması İzmir'in işgalinden sonra kurulmuştu zaten. Cevabımız C şıkkı. on dokuzuncu sorumuz. Bu özelliklerin ait olduğu cemiyetler arasında aşağıdakiler, aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Milli varlığa düşman cemiyetler ülkenin kurtuluşunu mücadele ederek değil, Osmanlı hükümetinin vereceği kararları uygulayarak gerçekleşeceğine inanıyordu. Bir kısmı da yabancı ve güçlü bir devletin himayesine girmeyi kurtuluş olarak görüyordu. Devlet yöneticilerinin bazıları ise bu cemiyetlerin üyeleri arasında bulunuyordu. Oo. Arkadaşlarım bunu çok karıştırıyor. Cevabımız Kilikyalılar. İslam Teali diyor ki halifenin etrafında birleşirsek kurtuluşumuz sağlanır. İngiliz muhipleri diyor ki İngiltere'nin mandasında olursak kurtuluş sağlanır. Sulh Selamet Osmaniye saltanat taraftarlarıdır. Wilson ilkeleri ne diyor cemiyet? Diyor ki A B D'nin mandasına girelim. Cevabımız Kilikya. Unutma, Kilikya milli cemiyettir. Çukurova ve bölgesinde çalışmalar yapmıştır. Anlaştık mı? Dikkat. yirminci sorumuz. Güzel yorum yapmamız lazım. Mustafa Kemal böyle davranmakla aşağıdakilerden hangisini amaçlamış olabilir? Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'ni silah arkadaşları Refet Bey, Rauf Bey ve Ali Fuat Paşa ile beraber hazırlamış. on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir ve Konya'daki Yıldırım Kıtaları Müfettişi Cemal Paşa'nın da onaylarını aldıktan sonra yayınladı. Mustafa Kemal şöyle düşünün. Anadolu'ya gitti. Amasya'ya gitti. Dedi ki sizi kurtaracağım.
Tek başına böyle söylese halk inanır mı? Mustafa Kemal'in etrafında birleşirler mi? Birleşmezler. Mustafa Kemal ne yapıyor? Önde gelen kişiler Refet Bey, Rauf Bey, Ali Fuat, Kazım Karabekir ve Cemal Paşa'nın da onayını alıyor. Diyor ki bakın onların da onayı var. Mustafa Kemal ne yapıyor? Milli mücadeleyi kişisellikten çıkarıp halka mal ediyor. Tamam. Anadolu Hareketi ile İstanbul hükümetinin uzlaştığı izlenimini yok. Böyle bir durum yok. Bu dönemde Damat Ferit olduğu için uzlaşmadan bahsedemeyiz. Milli mücadeleye duyulan kamuoyu desteğini artıracak mı? Artıracak. Önemli kişilerin onayı ve imzasını alıyor. Osmanlı heyetinin ulusalcılara katıldıkları izlenimini vermek. Ne dedik? Damat Ferit'ten dolayı uzlaşma yok yok. İstanbul hükümetinin Kuvayi Milliye'ye katılanlar hakkında verdiği kararların uygulanmasını geciktirmek. Böyle bir durum yok değerli arkadaşlarım. Böyle bir durum yok. Mustafa Kemal'in neden yakın arkadaşlarına imzalattığı yönünde yorum yapmamız lazım. Milli mücadelenin İttihat ve Terakki üyeleri tarafından yürütüldüğü izlenimini ortadan kaldırmak, bu da bir etken değil mi? Eğer hatta hatta Hürriyet ve İtilaf Fırkası Damat Ferit'in içinde bulunduğu fırka milli mücadelenin İttihatçılar tarafından sürdürüldüğünü söylüyordu. Böyle bir durum da vardı. Ancak cevabımız B şıkkı. yirmi birinci sorumuz. Aşağıdaki faaliyetlerden hangisinden dolayı İnebolu, İnebolu Limanı, Kastamonu, Ilgaz ve Çankırı arasındaki güzergah Kuruluş Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda İstiklal Yolu olarak tanımlandı? Niye İstiklal Yolu, Hürriyet Yolu, Özgürlük Yolu? Çünkü malzemeler oradan gidiyor. Anlaşma devletlerine yönelik ilk mücadele yok değerli arkadaşlarım. İlk direniş Anadolu'da nerede başladı? Hatay'ın Dörtyol ilçesinde. Mustafa Kemal'in Ankara'ya geçişi böyle değil. Samsun'a çıkıyor. Havza, Amasya, Erzurum, Sivas. Tamam, buna dikkat et. Düzenli orduya yönelik ilk Düzenli ordu daha ortada yok. Bekle bekle, acele etme. İstanbul hükümeti olan iletişim. Hayır, Sivas Kongresi'nden sonra Mustafa Kemal iletişimi kes diyor direkt. Türk ordularının mühimmat ihtiyacının sağlanması. Bu kadar. yirmi ikinci sorumuz. Savaşların diğer isimleri çıkıyor, dikkat edelim. Kurtuluş Savaşı'nda Subaylar Savaşı ve Rum Sındığı olarak adlandırılan savaşlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak sıralandı? Birinci İnönü Savaşı'na Yunanlar ne demişti? Keşif Savaşı demişti. Bunu geç. Eskişehir Kütahya Muharebeleri Sakarya. Bu değil değerli arkadaşlarım. Yunanların üçüncü büyük taarruzudur. Buna dikkat et. Sakarya büyük taarruz doğru cevabımız. Birinci İnönü Keşif Savaşı. Bunu geçelim. Sakarya Savaşı Subaylar Savaşı olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Ya da diğer bir ismi daha var. Melhame-i Kübra'yı da unutmayın. Kan Gölü. Büyük taarruz sadece Rum sındığı değil, Dumlupınar Meydan ya da Başkomutanlık Savaşı olarak da bilinir. Tamam mı?
Gidelim yirmi üçüncü sorumuza. Atatürk bu sözüyle aşağıdaki ilkelerden hangisinin önemini vurguladı? Atatürk her biri istediğini düşünmek, istediğine inanmak, kendine özgü siyasal bir fikre sahip olmak, bağlı olduğu bir dinin gereklerini yapmak ve yapmamak veya yapmamak hak ve hürriyetine sahiptir. Kimsenin fikrine ve, fikrine ve vicdanına hakim olunamaz. Din ve vicdan hürriyeti, akıl ve bilim, özgürlük hangi ilkeyle ilgili? Laiklik. Halkçılık eşitlik ve adaleti öngörüyor. Milliyetçilik milli birlik ve beraberliği öngörüyor. Devletçilik sermaye, birikimi öngörüyor, kalkınmayı öngörüyor. Laiklik doğru cevap. Cumhuriyetçilik genellikle siyasi kavramlardır değerli arkadaşlarım. Ulus egemenliği gibi, meclisin açılması gibi, partilerin kurulması gibi, oy kullanma gibi. yirmi dördüncü sorumuz. Türkiye Cumhuriyeti'nde yine bir sıralama sorusu hazırlamak istedim. Bu sefer inkılap tarihi ile ilgili işimizi şansa bırakmayacağız. Bakın, Atatürk döneminde çok partili hayata geçiş denemeleri yapıldı ve yakın arkadaşları tarafından T C F dediğimiz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Bundan cesaret alan kişiler artık yavaş yavaş otoriteye baş kaldırdılar. Hangi isyan çıktı? Şeyh Said. Şeyh Said isyanından sonra hangi kanun çıkarıldı? Takriri sükun, disiplin ve e, Cumhuriyet rejimini korumaya yönelik ortaya çıkarılan bir kanundur. Cevabımız iki, bir ve üç olacaktır. Anlaştık mı? Sıralama sorularına dikkat edin. yirmi beşinci sorumuz. Genel kültür değerli arkadaşlarım. Dikkat edelim. Güncel bilgilerde de karşımıza çıkabilir. Türkiye Cumhuriyeti'nde bin dokuz yüz elli ile altmış yıllar arasında Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı görevlerinde bulunan devlet adamları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? elli ile altmış diyor. Adnan Menderes, Celal Bayar doğru cevap. Şükrü Saraçoğlu, İsmet İnönü, bunlar genellikle ikinci Dünya Savaşı'ndan tanıdığımız kişiler. Hasan Saka ve Cemal Gürsel değil değerli arkadaşlarım. Cemal Gürsel altmış darbesinden sonra gelecek. Refik Koraltan kimdi değerli arkadaşlarım? Dörtlü takririn içindeki kişiydi. Cevdet Sunay beşinci Cumhurbaşkanı, Süleyman Demirel dokuzuncu Cumhurbaşkanı, Fahri Korutürk altıncı Cumhurbaşkanıdır. Cevabımız Adnan Menderes ve Celal Bayar olacaktır. Celal Bayar üçüncü Cumhurbaşkanıdır. Buna da dikkat edelim. yirmi altıncı sorumuz değerli arkadaşlarım. Haberde verilen gelişmenin Türkiye'ye etkisi aşağıdakilerden hangisidir? altı Temmuz bin dokuz yüz elli tarihli Son Posta Gazetesi'nin manşetinde Kore Savaşı'na askeri kuvvetle katılıyoruz. Bizden sonuç istenmiş. Kore Savaşı'na katıldıktan sonra ne oldu? Marshall Yardımından istifade öncesinde zaten yayınlanmıştı. A B D yardım edecek. Kuzey Atlantik Savunma Paktı'na üye olması. Kısaltması NATO değerli arkadaşlarım. Doğru cevabımız. Fatin Rüştü Zorlu'yu unutma. Kıbrıs meselesinde dış destek yok değerli arkadaşlarım. Kıbrıs meselesinde daha sorun yok.
Sonrasında ortaya çıkacak. Örgütler kurulacak. Mesela Kıbrıs'la ilgili E O K'yı unutmayın. Yorgo Grivas önderliğinde kurulan Rum örgütü. Sovyetler Birliği ile olan sorunlar, ho, Sovyetler Birliği ile sorunlar kolay kolay çözümlenmez. Boğazlar var çünkü. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na üye olması için e, bu değil pardon. Almanya ve Japonya'ya savaş açılmıştı zaten. Japan. Cevabımız NATO'ya üye olması olacaktır. Diğer sorumuz değerli arkadaşlarım. Bu bilgiler dönemin Türkiye'sinde aşağıdaki alanlardan hangisinde ilerlemeler yaşandığının bir kanıtı sayılamaz? İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'de köy enstitüleri oluşturulmuş ve kısa zamanda bu kurumların sayısı artmış. Batı ve Doğu kültüründen klasikler adıyla çeviriler yapılmış, gerçekçilik akımının etkisiyle eserler oluşturulmuş, radyo kullanımı yaygınlaşmış, ikinci beş yıllık kalkınma planı uygulanamamıştır. Edebiyat var mı? Edebiyat var desem var. Eserler. Basın. Konuşan basın neydi? Radyoydu. Var değerli arkadaşlarım. Nerede? Artık görmüyorum. Eğitim var mı? Eğitim var desem var. Köy enstitüleri. Hasan Ali Yücel, İsmail Hakkı Tonguç. Kültür var mı? Var değerli arkadaşlarım. Ancak ekonomide ilerleme olmadı. beş yıllık kalkınma planı uygulanmamış. Son soru sizde. Hadi bakalım yorumdayız. Fatih'in duyan Papa Osmanlı Devleti'nin esas zaferi şimdi kazandığını itiraf etmiştir. Siz artık dilim dönmüyor yemin ederim yorgunluktan. Cümlesindeki boşluğa tarihsel gelişmeye uygun olarak aşağıdakilerden hangisi getirilecek? Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz.